Herkese merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle Egg Wars'un yepyeni bölümde beraberiz. Yanımda Çağan var. Nasılsın kanka? Bu arada Çağan da kanalımızdan ama o birkaç gün tatildeydi. O yüzden Çağan'la video çekemedik. Hep Mert'le çektik. Değil mi kanka?
He.
Nedeni bu olsa gerek ve ben direkt iron'ları alıyorum. Ve beyler, bilgisayarımdaki internet sorunu düzeldi.
Hayır.
Bundan sonra bol bol videolar gelecek, değil mi kanka? Önceden internetim durduk yere gidiyordu. Yani kanka, değil mi? İyi oldu bu. Sence kanka? Kanka sen direkt ortaya yol yap blok alıp. Ben de ikimize set yapıyorum.
Tamam. Blok alayım ben. Ben de size gelip giderim.
Bu arada Çağan'ın da premium var. O da aldı. Biz de Mert'le alacağız. Ama bir tek bizim olmayacak. Çağan'ın da olacak o premium. Değil mi kanka?
Yani premiumlarımız 3.
Aynen, premiumlarımızı hepimiz birlikte kullanacağız. İstediğimiz zaman.
Bay bay.
Kanka al sana yere zırhını attım full.
Tamam sen.
Kanka sesin kötü geliyor biraz.
Şimdi.
Ha şimdi mükemmel acı. Harbiden şimdi mükemmel geliyor. Ben de sana zırhlarını getiriyorum. Arkana attım zırhlarını.
Taşı getirdin mi?
Hayır, kum taşı getirmedim de sen al onları, ben zıplarım lan buradan.
Hayır, zıplarsın, nasıl çıkacağız?
Sen git getir.
Tamam kardeşim.
Ben burada direkt diamond çalıp geliyorum. Abi 3 tane diamond'ım var, çabuk gel çabuk.
Çabuk gel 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 gel.
Sen yolumuzu yaptın mı? Yapmamışsın daha. Hadi hadi hadi, hadi hızlı ol. 2 tane daha çıkmış kanka. 5 dia. Hızlı ol hızlı.
Atla hadi. Git git. Sen git.
Tamamdır. Diyalar tamamdır.
Bir daha getiriyorum. Zaten önümüzde kalıyor muhteşem.
Kanka diyaları açtım.
Yemek getir, koşamıyorum.
He?
Yemek getir, koşamıyorum.
Abi tam ben de şimdi yemek yapıyordum. Dur al.
Pasta koysana. Ver. Altına eşyalarını rahat rahat.
Ananı sikeyim. Hepsini attım lan. Lan bana kalmadı. Neyse sen al onları sen.
Ver sen bekle.
Senin olsun kanka.
Oh.
Oh yeah.
Sandık yapacağım.
Hızlı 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 hızlı. Adamlar geliyor. Az. Adamlar bize yol yapıyordu galiba şuradakiler. He kanka ben blok ver, şu karşı takıma gidelim. Gel şu karşı takıma gidelim.
Al al al, blok al. Al.
Adamlar beni fark edince söyle, bak bana bak.
Dur bekle. Diyalar kalsın. Diya yapayım. Bekle. Fark etmiyorlar, git sen git.
Abi green takım gitti he.
Aynen aynen.
Bak çok iyi oldu yalnız, karşı takım hangi takım?
Bilmem, kırmızı onlar.
Abi çakma Freddy ha.
Heh, red gitti red.
Ha?
Kırmızıysa iyi olur. Kırmızılar gitti çünkü. Sağa doğru yap yolu. Sağa doğru. Heh. Koş. Çabuk yumurta yumurta yumurta.
Dur.
Düştüm ya. Çok güzel.
Kırdım kırdım yumurtalarını kırdım.
Tamam adamsın. Gri gitti.
Abi nasıl bir hacker buradaki adam?
Ne?
Buradaki adamı da aldım.
Tamam. Oradakileri topla gel şimdi.
Oradakiler ha.
Bizim egg nerede?
Bizim ek gittiğimiz yerde kanka. Olduğu yerde yani. Aman tanrım, ne kadar şakacı bir insanım.
Ha, çok şakacısın.
Biz hangi takımı yok ettik şimdi?
Biz. Bilmiyorum. Biz bilmiyorum.
Beyler bu arada aranızda bana çok hack diyen olmuş Çağan. Bu konuyu sana veriyorum. Sence ben öyle miyim?
Arkadaşlar biz bir ara kullanıyorduk. Videolarımız da var. Ama şimdi bıraktık.
Beyler şimdi yani hack'ten nefret ediyorum. Mesela geçen Mert hack açtı ve onunla bir daha konuşmuyordum az daha. Yani o hack'i kapasaydı ve silmeseydi gözümün önünde ben Mert'le bir daha konuşmayacaktım.
Ve de hack açtığını görebiliyorsunuz arkadaşlar.
Yani ben hack açtığımı, şimdi ben burada hack açsaydım beyler siz görebilirdiniz yani benim hack açtığımı. Görseydiniz de itiraz etmezdim. Tabii ben hacker'dı. Ben hacker'ım yani. Derdim yani. Çağan bilir, ben bu aralar hiç hack açmıyorum.
Aynen.
Hiç açmıyorum değil, nefret. Ay demir chest plate yere attım lan. Kanka nasılım?
Peki.
Neredesin lan? Lan nerede bu çocuk? Al kanka şunları. Chest'e koy.
Chest var mı ki koyacağım?
Yok mu ki koymayacağım? <laughs> Oo, bitch. Kanka ben başka takımları fethetmeye gidiyorum.
Dur bekle beni. Ben bir şeyler yaptım. Kum taşı falan. Tamam bunlar iyi oldu.
Şu malları mı fethetsem ne yapsam?
Hangileri?
Size gelmiyor amıklar. <laughs> Kanka ben bir takım fethetmeye gidiyorum.
Ah! Hayır gitme bekle.
Lan!
He.
Pink midir, yellow mudur, blue mudur, hangi takımsa abi düştüm ya. Full iron set.
Öldürürüz biraz, sıkıntı yok. Bak
Oha 9 diamond buldum lan şeyde. Vay.
şurada adam var. Öldüreceğim onu.
Lan dur. Ölme, ağzına vururum.
Arkandan gel çabuk çabuk gel.
Dur dur, kılıç yap.
Kılıç al gel. Başka hiçbir şey istemiyorum.
İkimize mi?
He. Hayır hayır ikimize değil.
Aldım bir saniye. Ay ben aldım.
Ölüyorum ölüyorum. Adam Kılıç.
Demir kılıcını yesinler.
Hadi hadi öldür. Çabuk geç.
Al.
Ver.
Kim lan o?
Koş koş koş.
O demir kılıçsa da bizde golden apple var lan.
Taş kılıç ya da demir kılıç.
Oo, demir mi?
Haydi demir. Adam gitti kendi adalarına. Gel. Şu adayı fethedelim gel.
Dur dur beni bekle.
Vala vala. Geliyor mu?
Geliyorum da dur.
Vala vala vala. Gel lan vala. Oğlum önden git lan öleceksin. Aa, ölmedi.
Adam çok fena makron. Mankor. Lan pinkmiş bu, dur. Ay, yok lan. Bu yellowmuş sen.
Sen oyala. Ben oyalıyorum sen.
Lan elimle kıracağım yumurtasını.
Çabuk kır kır kır.
Kırdım.
Kırdın mı tamam. Oyun bitti. Vurulmuyor adama.
Aldım.
Saniye oldu tamam.
Şimdi çabuk bizim base'e koş.
Hemen. Yarısını biz fethettik lan.
Yarısı mı hepsi lan? Bu mu bizim yol?
Evet evet o. Ben bir yalar alıp geliyorum.
Yemin ediyorum oyun bitiyor, biz daha demir set olmadık lan.
Harbiden he. Dur dur.
Video kaç dakika olmuş lan? Lan video 7 dakika.
Ben
Kanka ben alıp Blue'ları fethetmeye gidiyorum. Blue.
dur bekle sen beni de.
Tamam.
Ben bir taş kılıç yaptım.
Ben de. Ben de istiyorum ya da istemiyorum.
Hemen şuradan bir yemek. Şöyle.
İlla kıskandıracaksın değil mi lan? Kanka.
Bana da ver biraz. Bana da ver.
Tam bana yetecek kadar var. Kanka sen taş kılıçlıyım diye bana hava mı atıyordun?
Hayır. Ver.
Heh tamam.
Ya var çekil oradan.
Lan dur, benim de ben kendime bir chest plate yapayım, tamam.
Oğlum hayır ya.
Dur lan, 2 diye daha.
Kendini mi besliyorsun?
Evet.
Hayır çekil.
Bir diye daha lan. Bir tane.
Al.
Heh.
Al attım.
Ver ver. Çok istiyorsun herhalde oraya gelmemi.
Çekil.
Ver bir diye.
Al lan al al. Bak onu da aldı ver.
7 diyem oldu. Ya yine etmiyor.
Bekle ben bir diğer kılıç yapayım yeter bana.
Ya, aç gözlü değilim diyorsun Umut gibi.
Aynen.
Bir de aynen diyor lan Şero.
Lütfen.
Zaten Blue'yu kesin alacağız. Bir kişi.
Ne?
Blue zaten bir kişi.
He tamam lan. Oyun bizde.
İnşallah çıkarla mı diyor.
Hadi inşallah Egg Wars videosu çıkarmış olacağız. Bu arada beyler ikinci bölümü ben gidiyorum biliyor. Hadi bay bay. Lan tek başıma bir kişiyi alamazsam artık ben de...
Bekler misin?
He?
Allah aşkına bekle.
Hayır, oyun benim olacak. Ama Blue takımı bulamıyorum hacı.
Vale vale vale. He?
Hacı Blue yok.
Vale vale.
O Blue yalnız demir setti, ben sana diyeyim. Buldum buldum, deri set lan, hiçbir şey yok adamın.
Öldür o zaman.
Tamam. Hadi oyunu kazandık hadi.
Öldürdün mü?
Yok lan da.
Beni beklesene.
Hayır.
Hangi tarafta?
Benim gittiğim abi adamın hiçbir şey yok lan, deri set bile değilmiş.
He.
Aynen. De yumurtasını çok iyi kaplamıştır. Abi yumurtasını çok fena kaplamış. Adama tek attım hemen. Adama abi yalnız kazma yapıp gelmen lazım ha.
Ya kazma yapıyorum ama hangi adada söyle onu.
Ya bak biz savaşıyoruz, bak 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 bak. Bak ben geliyorum bak.
Tamam gel.
Ha bak yolundayım, adamın yolundayım. Mal canım az olduğu için burada değilim.
Dur bekle.
Adamı üçüncü keseyim, gel artık şuraya.
Hey gördüm gördüm tamam bekle.
Kazma yapıyor mu? Adam kılıç yapacak.
Yapıyorum kanka yapıyorum. Bekle. İki tane
Adamı almaktan sıkıldım.
biraz
Hacı ağzına vururum senin. Şimdi sen bir... Kanka ben kazma yaptım, tamam hiç getirmene gerek yokmuş.
öyle belli.
Hay ağzına vurduğumun kafir pisliği. Abi ölüyorum yalnız ha.
Dur tamam tamam. Verimlilik yaptığım elinden.
Kır. Ya sikeceğim yapacağın işin amına. Kırdım. Kırdım.
Abi.
Abi adam bize geliyor. Atladı atladı, atlıyorum aşağı. Dur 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 dur. Abi ölüyorum yalnız. Abi. Abi adam makro aldık. Neyse arkadaşlar bu video bu kadardı. Bu videoyu da aldık. Videoyu beğenseniz like atmayı unutmayın. Herkese görüşürüz. Bay bay. Bay bay çak lan. Bay bay de oğlum.
Bay bay.